Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha öncesinde tanıtmış olduğum bir projeden, Ice Network'ten bahsediyor olacağım. Tekrardan son gelişmeleri hakkında konuşuyor olacağız. Gelin detaylarına geçelim. Onun öncesinde bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Ice'deki son durum ne? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü fark ettiyseniz şu anda da ekranda görüleceği üzere Ice madenciliğini devam ettirenler zaten bunu biliyordur. Ee, son birkaç gündür sıfır e, coin madenciliği yapıyoruz. Yani coin kazanamıyoruz. Bunun nedeni e, Ice tarafından açıklandı. Tabii ki de e, duyuruldu. Ondan sonrasında tabii ki de madencilik durduruldu. Buradan direkt İngilizce olarak bir Twitter pay-, tweet paylaştılar. Ve bu tweette kısaca şu anlatılıyor. E, projedeki bu madencilik kısmı artık projenin mainnet'e geçme aşamasında projeye bir yük oluyor ve dolayısıyla bu madenciliği durduk, durdurduklarını e, söylüyorlar. Ha, bu dönemde de e, şundan da bahsediyorlar. Tabii ki de bizim bu kazandığımız ödüller ne olacak? Verilmeyecek mi? Onu da cevaplıyorlar burada. Şurada da yazdığı üzere ödüller yirmi sekiz e, Şubat'ta bizim Binance Smart Chain adreslerimize gönderilecek. Oraya da birazdan geleceğim. Ödülleri almamız için gereken şeyler, hatırlarsanız bir quiz e, tamamlamıştık. En son kanalda bunun videosunu da paylaşmıştım zaten. Bu quiz'i geçmeniz gerekiyor. Binance Smart Chain adresinize girmeniz gerekiyor ki onu da birazdan göstereceğim. Ondan sonrasında madenciliği herhangi bir aksilik olmaması için yirmi sekiz Şubat'a kadar devam ettirmeniz gerekiyor. Onun dışında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani halihazırda topladığınız coinler, ki benim videoyu çektiğim zaman da e, başladıysanız, katıldıysanız ortalama bin bin beş yüz arası bir coin madenciliği yapmışsınızdır. Yani bin bin beş yüz arası Ice coin'iniz vardır. Bu coin'leri e, elde etmek için yapmanız gerekenler e, bir önceki videoda paylaştığım quiz'i tamamlamak, Binance Smart Chain adresinize eklemek ve yirmi sekiz Şubat'a kadar madenciliğe devam etmek. Her ne kadar kazanam, kazanmayacak da olsanız, ekstra bir coin kazanmayacak da olsanız yine de madenciliği devam ettirmenizi istiyorlar ki aktifliğiniz görülsün. Gelelim Smart Chain adresinizi nasıl ekle-, ekleyeceksiniz? Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. E, Ice'ın uygulamasında koskocaman bir Smart Chain diye bir bölüm var ve buraya tıkladığınızda MetaMask veya Trust Wallet'le, e, bir Binance Smart Chain ağında bir adres eklemenizi istiyor. Bir önceki videoyu, ilk videoyu çektiğimde, e, O K X borsasındaki, e, adresi de eklemenizi istiyordu ama şu an e, MetaMask ve, e, Trust Wallet'i öneriyor. Bu yüzden ben şimdi size MetaMask üzerinden göstereceğim. Aslında yapmanız gereken oldukça basit.
Şu anda gördüğünüz gibi ben MetaMask'ıma giriş yaptığımda e, şu anda Binance Smart Chain ağındayım ve e, MetaMask'ın içerisindeyim. Tek yapmam gereken şey şu üstte görmüş olduğunuz e, adresi kopyalamak ve I C E'deki o e, B N B Smart Chain adresinizi giren yazan kısma girmek. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ayın yirmi sekizinde, yirmi sekiz Şubat'ta eğer bir aksilik olmazsa belki e, kademe olarak da dağıtılır ama tam önce ayın yirmi sekizinde direkt hesaplarımıza aktarılır. Direkt olarak zaten buraya geliyor olacak. Ondan sonra tokenları içe aktar diyeceğiz ve tokenlarımız e, kullanılabilir oluyor olacak. Zaten buraya geldikten sonrasında e, Ice Coin O K X borsasında da e, listeli. E, birçok swap e, sitesinde, swap borsasında da e, aynı şekilde listeli. Dolayısıyla e, istediğimiz gibi alıp satabiliyor olacağız. Hani herhangi bir kilit vesaire olmayacak. Bunun için yapmanız gerekenler oldukça basit zaten dediğim gibi. E, quiz'i tamamlayacaksınız. Buradaki aldığınız e, Smart Chain adresinizi oraya gireceksiniz ve yirmi sekiz Şubat'a kadar madenciliği devam ettireceksiniz. Bu oldukça önemli. E, çünkü sonuçta kazandığınız bir coin bile olsa onu neden almayasınız, neden orada bırakasınız, değil mi? E, bununla alakalı bir sıkıntı yaşamamak için bunları yapmanızda fayda var. Bu yüzden bu videoyu bir nevi bilgilendirici e, olacak şekilde e, yapmak istedim, yayınlamak istedim ki böylelikle Ice Coin madenciliği durdurulmuş oldu ama yine de bizim ödüllerimizi verecekler. Bu da bizim için harika bir şey ve aynı zamanda e, yavaş yavaş bu da Ice Coin'in mainnet'e geçtiğini zaten kendileri de burada açıklıyorlar. Hatta şuradan e, ben size Türkçe'ye çevireyim, okumak isteyenler olursa diye böyle yavaş yavaş geçeyim. Gördüğünüz gibi burada başlık olarak zaten ana ağ geliştirmeye odaklanmak diye bir başlık atmışlar direkt. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.